Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ardream portu kurian kasmaya devam ediyoruz. En son karakterimizi 53 levele kadar getirmiştik. Şu haritadan bakalım. Birçok yerde zaten görevimiz bulunuyor. İlk olarak Aska'dan başlayalım. Guard Bed'de bulunan Troll Armor görevlerini de üzerimize alalım. Bizden 20 tane Uruk-hai ve 20 tane Lamia kesmemizi istiyor. Uruk-hai'leri hazır buradayken keselim. Çok güzel bir Troll Armor zırh verecek. Bu videoda artık karakterimizi Ardream için level olarak hazır hale getireceğiz. Evet, Uruk-hai görevini orada yeni yeni farm yapanlar sayesinde rahatlıkla bitirebildik. Şimdi Lamia kesmeye gideceğim. SC'lerimizin 8 dakikası bulunuyor. Lamia'yı da kestikten sonra SC'leri de yenileriz. Lamia slotuna giderken Uruk-hai görevini de teslim edelim. Evet, Uruk-hai görevini az önce teslim edememiştim. Oyuna gir çık yaptım. Şu an için sanırım sorun düzeldi. Troll Armor botumu seçtim ve görevi teslim ettik. Troll Armor botumuzu da giyelim ve artık bunu da çöpe atabiliriz. Aynı zamanda Trend görevini de üzerime aldım. Şimdi Lamia kesmeye gidiyorum. SC'lerimin 5 dakikası var. 5 dakikada 20 tane Lamia'yı kesip hızlı bir şekilde diğer görevlere devam ediyoruz. Aynı zamanda hazır gelmişken buradaki Hornet görevimizi de yapalım.
Evet, lamiyaları teker teker çekip kesmemiz gerekiyor. Yoksa yatabiliyoruz. TS açıldığında TS'yi basarak daha rahat bir şekilde lamia kesebileceğiz. Evet, lamia görevini bitirdik. Üzerimizdeki buffların 3 dakikası var. Bu arada da kesebildiğimiz kadar Hornet keseceğiz. Evet, TS'miz yeniden bozuldu. Artık son Hornet'i kesiyoruz. Ve son Hornet'i de kestik. Evet, karakterimiz 54 level, %9 oldu. Şimdi Lamia görevini de teslim edeceğiz. Galiba Village'e geldim. Troll Armor Gauntlets alacağız. 12,5 milyonda exp veriyor. Ve bizim karakterimiz %65 yaptı. Ancient ve Treant görevlerimiz var. Buradan buff'ları alıp bu iki görevi yapmaya gidelim. Aynı zamanda Haunga Warrior'da keseceğiz. Bu üç görev bize Troll Armor verecek. Aynı zamanda da çok yüksek bir exp miktarı var.
Evet, artık Devil Transform'umuzu basalım. Ve Ancient slotundan başlayalım. 20 tane Ancient keseceğiz. Bunun karşılığında 16 milyon 250 bin exp alacağız. Evet, Ancient görevini an itibariyle bitirdik ve Treant'a geçtim. 20 tane de Treant keseceğiz. TV'mizin 4 dakikası var. Evet, Treant'ların çok fazla içinde kaldık. Ve artık son Treant'ımızı kesip XP'mizi almaya döneceğiz.
Evet, az önce tamamladığımız Treant ve Ancient görevlerini de teslim edebiliriz. 15 milyon XP'mizi aldık. Ancient keserek de 16 milyon XP'mizi aldık. Manticore görevini de üzerimize alalım. Manticore ve Havunga Warrior görevlerini de yaptığımızda zaten karakterimiz 57 levele yaklaşacak. Bu arada Draki'ye tekrar gireceğiz. Stat puanlarımın hepsini STR'ye verdim. Bakalım Inno sitesimizde herhangi bir şey yok. Kağıtları da bırakalım. Yanımıza bol miktarda pot alacağım. Evet, toplamda 440 tane yanımda pot olacak. Evet, 50 tane de 1920 mana aldım. Eğer Draki'de manasız kalırsak bunları da kullanırız. Draki'ye ikinci kattan başlayacağım. Evet, şu an iki kişilik bir sıra var. Evet, bu kattan itibaren artık exp almaya başladık. 455.000 exp alıyoruz. Set görevini yapamasak da bu şekilde XP'mizi arttırabiliriz.
Buradan da bufflarımızı alalım. DS'miz bozulmasaydı hızlı bir şekilde kesebilirdik ama DS'miz çok çabuk bozuldu. DS'miz bir daha gelene kadar 3'ün 3'üne kadar çıkabiliriz. Bulut troller gerçekten çok tehlikeli. Aynı anda 3-4 tanesi gelirse bir şekilde dayanamayız. Evet, aynı anda 2 tanesine bile çok zor dayanıyoruz. Evet, Scorpion King'den de hasar yediğimiz için DS'miz bozuldu. SV'mizin son 6 dakikası var. Bakalım bu 6 dakikada 3-6'ya ulaşabilecek miyiz? 4. kata çıkabilirsek chat görevinin de verdiği XP alacağız. Evet, ilk yaratığımızı kesebildik. SV'miz de an itibariyle bitti. Artık zorluk seviyesi biraz daha yükseldi.
Evet, RPR'miz de bu kat için bize yeterli olacak. Evet, bu yaratıktan da 4.2 milyon exp aldık ve artık son 2 tane yaratık kaldı bu katta. Thundrest'te son olarak RPR'mizi yapalım. Ve Prenses Elmorat'a geldik. Toplamda 30 milyon XP bir tane yeşil kutu aldık ve 57 level %55 olduk. Bakalım ilerleyen kattaki yaratıkları SV'siz kesebilecek miyiz? Yine birer birer çekeceğim. Zaten 9 dakika sonra Draki bizi atacak. Evet, bu yaratıklardan da 630 bin exp alıyoruz. Evet, artık Porto'nun son görevlerini yapıyoruz. Skolo görevini teslim edelim. 3 milyon exp aldık. Krel, Hellhound görevlerini de aldım. Takı görevleri bug'da olduğu için o görevleri almayacağım. Kardinal görevinden de güzel bir çift el silah alacağız. 147 atak power bulunuyor. Bir level daha atladık. Artık yeni silahımızı takabiliriz. Buradan da SV'mizi alalım.
Evet, Grell'le beraber başlayalım. Hatamız da yükseldiği için rahatlıkla Grell'i kesebiliyoruz. 20 tane Grell keseceğiz. Evet, 20 tane Grell kesme görevini bitirdik. Şimdi sırada Hellhound var. Hellhound'ları da kestikten sonra artık videoyu bitireceğiz. Ve artık son Hellhound'umuzu kesiyoruz ve 59 level oluyoruz. Bakalım. Bu Hellhound'u da hızlı bir şekilde keselim. Son Hellhound'da devil basacağız. Evet, Hellhound görevini de artık bitirdik. Guard Chena'ya son kez geliyoruz. Grell görevini teslim ettim ve artık son görev Hellhound'u da teslim ettik. 59 levele çıktık. Üzerimizdeki diğer tüm görevleri şekildeki gibi silebiliriz. Artık bu karakterle görev yapmayacağız. Yine üzerimdeki tüm malzemeleri Inosdes'e bırakacağım. Bavuna dönelim. Önümüzdeki 2-3 gün boyunca pazardan PK atabilecek bir Kurian için hangi itemlerin gerekli olduğunu araştıracağım ve bu itemleri alacağım. Şu an kafamda 7 Murky, 7 Hanguk, 8 Chitin set var.
Bu itemleri büyük ihtimalle bu pazardan toplarım. Üzerimdeki tüm itemleri de çıkarıyorum. Bu videonun sonunda skill ve stat puanlarımı da sıfırlayacağım. İtemleri dizmeyi tamamen bitirdiğimde hangi skill ve stat puanı ile oynamam daha mantıklıysa ona döneceğim. Ardream'de PK atarken Zehir Kurian oynayacağım. Şöyle takıları tekrar giyelim. Evet, 59'a port kasmamızın artık sonuna geldik. Karakterimiz 59 level ve %44, yani artık bu karakterde exp kasılmayacak. İtemleri dizdiğimde tekrar Ardream Kurian videolarına devam edeceğim. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda görüşmek üzere.